Sayın Hocam Profesör Doktor Osman Müftüoğlu ile birlikteyiz. Hocam merak edilen birçok şeyi konuşacağız sağlığa dair ama şimdi öncelikle ilk başta dikkatimizi çeken konu şu oldu. Neden bu kadar çok hastalık var etrafımızda? Özellikle üst solunum yolları hastalıklarında ciddi bir artış var. Bunun sebebi nedir? Neden bu kadar çok hastalanıyoruz ve bu hastalığı neden bir türlü atlatamıyoruz, ağır geçiriyoruz? Hemen bu konuyla başlayalım istiyorum.
Nefise Hanım, önce şunu bilelim, sadece bizde değil, bütün dünyada bu kış biraz zor geçiyor.
Bütün dünyada böyle değil mi? Doğru. Evet.
Kuzey Yarımküre'nin kışı bu sene çok fazla üst solunum yolu enfeksiyonu vakasıyla dolu. Ve bu vakaların enteresandır, çoğunu herkesin düşündüğü, konuştuğu gibi Covid değil. Yani şu anda bir Covid pandemisi yok, bunu çok net bilelim.
Evet.
Bir grip fazlalığıyla, salgın da demeyelim ona, bir grip patlamasıyla, yani bir influenza patlamasıyla özellikle bizim ülkemiz karşı karşıya. Neredeyse her 5 vakanın sadece biri ikisi Covid, geri kalanı influenza ya da parainfluenza ama çoğunluk influenza. Bir şey daha söylemek lazım. Bu sene görülen influenza, bu seneki influenza mutasyona uğruyor her sene biliyorsunuz virüsler. Bu mutasyona uğramış yeni influenza biraz daha ağır seyreden, biraz daha yüksek ateşle seyreden, 4-5 gün ateş düşmüyor. Biraz daha ağırları ağır seyreden, şiddetli kas ağrıları, eklem ağrıları, bel ağrıları, sırt ağrılarıyla seyreden biraz zor bir influenza. O nedenle zaten gerçekten ciddi bir iş gücü kaybına, ciddi bir soruna yol açtığını ben de kabul ediyorum. Sadece ben değil bunu, bakanımız da kabul ediyor. Sağlık Bakanı da geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada biliyorsunuz %20 civarında acil polikliniklere yatış fazlalığı var geçen yıla oranla ve yoğun bakımlardaki doluluk oranı yine geçen yılın bu ayına göre çok daha fazla. Bu çok net. Burada sebebi söyleyeyim.
Sebebini? Evet.
Burada temel neden bence bağışıklığımızın bu Covid döneminde biraz bu virüsü, influenza'yı unutmuş olması. Çünkü Covid döneminde Covid'den korunacağız diyerek doğru yaptık. Çok ciddi bir şekilde bizi enfeksiyonların her türlüsünden koruyan maske, mesafe ve hijyen üçlüsüne maksimum dikkat ettik. Tabii bu dönemde bu dikkat nedeniyle hemen hemen binde bir oranında neredeyse influenza'ya rastladık. Hepimiz evlerimizdeydik, iş yerlerimize gitmedik, kalabalıklara karışmadık. Karışmak zorunda olduğumuz zaman da maksimum tedbir uyguladık. Bu ne yaptı? İnfluenza virüsüne karşı olan bağışıklık hücrelerimizdeki hatıraları, yani bağışıklık belleğimizdeki influenza savaşçısı gücümüzü minimuma indirdi. Sonuçta da her sene gördüğümüzden daha çok influenza vakası görüyoruz. Bir de bunun üzerine katmerli bir şekilde çok ağır influenza vakaları görüyoruz. Dolayısıyla tabii ki toplumun sağlık gündeminin güncel konuşmalarımızın bir numarası bu üst solunum yolu enfeksiyonları oldu. Yani artan aslında Sinüzit, bronşit değil, influenza'ya bağlı bronşitlerde, influenza'ya bağlı farenjitlerde, influenza'ya bağlı üst solunum yolu enfeksiyonlarının tamamında bir artış var. Tabii öbürlerini de görüyoruz. Soğuk algınlığı, parainfluenza, rinovirüs enfeksiyonları, RSV virüs enfeksiyonları daha çok çocuklar ilgilendiriyor, bunu bilelim.
Evet.
Ve çocuklarda da RSV'de bu sene bir artış var. Onun da nedeni RSV'ye karşı olan bağışıklıklarının zayıflamış olması gibi görünüyor. Sonuçta yapmamız gereken şey şu, biraz daha bu maske meselesinde ki enfeksiyon hocalarımız bu konuda ısrarla bizi uyarıyorlar ama ne olur biraz daha maskeye dikkat edin. Maske meselesine öncelikle dikkat edeceğiz. İkinci sıraya mesafeyi ve hijyeni de üçüncü sıraya mutlaka yerleştireceğiz. Yani çok iyi öğrendiğimiz, ders alarak öğrendiğimiz maske, mesafe ve hijyen üçlüsünü daha sıkı ve daha ciddi bir şekilde devreye sokmaya çalışacağız. Esas mesele budur.
Evet, bu dönemde böyle sağlıkla atlatacağımızı ümit ediyoruz, değil mi?
Evet, endişeye lüzum yok, onu söyleyelim. Kendimize iyi bakalım. Bağışıklığımızı zayıflatabilecek olan her türlü yanlıştan uzak duralım. Özellikle ne yanlışlar yapıyoruz? Beslenmemize dikkat etmemiz lazım. Egzersizi bırakmamamız lazım. Ve unutmayalım ki uykusuzluk en önemli bağışıklık düşmanı. Geçen gün okuduğum bir makale, çok etkilendim o makaleden. 6 saatten az uyku uyuduğunuz zaman bağışıklık hücreleriniz tembelleşmeye ve hareket kabiliyetlerini kaybetmeye başlıyorlar. Eğer uyku süreniz 4 saatin altına inerse kanınızdaki o savaşçı, natürel, doğal katil bağışıklık hücreleriniz, yani T hücreleriniz %70 oranında kayboluyor. Yani askeriniz kalmıyor elinizde. O nedenle özellikle kış aylarında bu dönemde uykunuza, istirahatinize dikkat etmeniz lazım.
Hocam siz uykudan bahsetmişken aslında programımızın ana başlıklarından biri de uyku konusuydu. Uyku hakkında bilinmeyenleri konuşacağız. Yapılan yanlışlar nedir onları konuşacağız. Şimdi öncelikle mikro uyku nedir ve neden tehlikelidir diye size sormak isterim.
Şimdi Nefise Hanım, mikro uyku aslında farkında değiliz ama son zamanlarda yaşadığımız bu yoğun otobüs kazalarının, yoğun trafik kazalarının, özellikle şehirler arası otoyollarda rastladığımız kamyon, tır, otobüs çarpışmalarının temel nedenlerinden biri. Eğer uykunuzu yeterince alamazsanız, eğer gece vücudunuzun mutlaka ihtiyaç duyduğu o 8 saatlik uykuyu, en azı 6, en çoğu 9 ama ideali 8, 7,5-8. Yeterince bedeninize sunmazsanız, beyninize sunmazsanız, beyin sizin uyanık olduğunuz dönemlerde birkaç saniyelik mikro uykulara giriyor. Siz uyanık olduğunuzu zannediyorsunuz. Aslında beyniniz uykuda oluyor. O nedenle önünüzdeki arabayı, arkanızdaki arabayı, sollamanız gerekirken sağınızdaki durumu veya diğer araçları görmeyebiliyorsunuz. Yani mikro uykuda siz kendinizi uyanık zannederken birkaç saniyelik uykulara dalıyorsunuz. Ve işin kötü tarafı, Bu uykudan herhangi bir tehdit karşısında, tehditle karşı karşıyayım diye uyanmaya ve kendinizi toplamaya çalıştığınız anda o uykudan uyanan insanın yaptığı hataları yapıp panikle uyanıyorsunuz. Gaz yerine frene basabiliyorsunuz. Direksiyonu sola değil sağa çevirebiliyorsunuz ve çok önemli bu. Ve ne yazık ki ne şehir, mesela pilotlarda bu çok ciddi uygulanır. Hiçbir hava yolunun pilotunu siz günün belli bir saatten fazla uçuramazsınız.
Değil mi? Tabii.
Özel uçağın sahibi olsanız da o pilotlar uçmayı reddederler. Ama bu karayollarında yok maalesef. Yani karayollarında alkol kontrolü var ama uyku kontrolü yok. Her ne kadar yok.
Doğru.
Her ne kadar takometre kullanılışla ilgili son zamanlarda Ulaştırma Bakanlığı bir takım çabalar içine girmişse de bu çabaların ben yeterli olduğunu, dikkatli olduğunu düşünmüyorum. Yani mesele sadece otobüs şoförlerinin yeni teknolojilere alışık olmamasından ya da o kullanılan kaçak yakıtlardan kaynaklanmıyor. Uykusuzluk ve mikro uyku meselesi önemli. Mikro uyku başka belalar da yapıyor. Sadece otobüs şoförleri değil. Normal koşullarda da gece karşılaştığınız, gündüz karşılaştığınız birçok trafik kazalarının arkasında, iş kazalarının arkasında, ev kazalarının arkasında mikro uyku problemi var.
Doğru.
Mikro uykusu yaşayan bir kadın evde daha çok yanma olayıyla, elini yakıyor, etrafını yakıyor, ne bileyim daha çok mutfak kazası yapıyor, kullandığı aletlerle ilgili düşme problemleri oluyor, merdiven çıkarken dalgınlıkla ayağa takılıp düşüyor filan. O nedenle bu uyku meselesini çok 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 önemsememiz lazım.
Eminim ki hepimiz kendinden bir şeyler yakalıyordur bu söylediğiniz konularla ilgili olarak hepimizin başına gelen şeyler çünkü.
Zannediyorum.
Peki uykusuzluk kanseri davet eder diyebilir miyiz?
Eder. Yani uykusuzluğun davet etmediği hiçbir şey yok. Ama şunu bilmemiz lazım. Hayatımızı oturtmamız gereken o dörtlü yaşasın hayat karesinden. Yani o dörtlü karenin ne bir daha hatırlayalım. Bir ucunda beslenme var, bir ucunda hareket var, bir ucunda uyku var, bir ucunda da huzur ve strese minimum yakalanmış bir hayat tarzı var. Şimdi bizim bu dörtlü içerisinde maalesef bırakın halkımızı, biz doktorların bile fakültelerde yeterince uyku eğitimi aldığını asla düşünmüyorum. Ben 1980'li yıllarda mezun oldum. Benim okuduğum kitapların hiçbirisinde sağlıklı ya da sağlıksız uyku bölümü diye bir bölüm yoktu. Ayrıca yaptığımız nöroloji stajlarında ki ciddi ve önemli stajlardan birisiydi, uyku ile ilgili bize bir ders verildiğini hatırlamıyorum ki ben Ankara Tıp Fakültesi gibi çok önemli bir tıp fakültesinde ve çok önemli bir nöroloji eğitim kadrosundan eğitim aldım. Ama şimdi anlıyoruz ki beslenmeye verdiğimiz önem kadar, aktiviteye verdiğimiz önem kadar, hatta onlardan daha da fazla, özellikle 40'lı yaşlardan sonra uyku meselesine çok dikkat etmemiz lazım. Ve uyku meselesi bugün artık bir büyük insan problemi olmaktan da çıktı. Senin de bir güzel evladın var Maya.
Çok teşekkür ederim.
Onlar için de bir problem. Ellerindeki tabletler, ellerindeki cep telefonları, devamlı peşinde oldukları TikTok'lar, bilmem işte diğer sosyal medya mecraları, onları da bir mavi ışık bombardımanına tutarak.
Maalesef.
Kafalarında uykuya geçmeleriyle ilgili gereken sakinlikten onları uzaklaştırarak bir uykusuzluk salgını ile bizi karşı karşıya bıraktı. Yani şu anda obezite salgını neyse uykusuzluk salgını o. Şu anda depresyon salgını neyse uykusuzluk salgını o. Ama enteresan olan şu, depresyonla uykusuzluk da bağlantılı. Uykusuzsanız depresyona daha çok yakalanırsınız, depresyondaysanız uykusuzluğa daha çok yakalanırsınız. Obeziteyle uykusuzluk da bağlantılı. Obezseniz çok horlarsınız, çok uyku apnesine girersiniz, uyku kalitenizi perişan edersiniz. Dolayısıyla uyku meselesini eskilerin tabiriyle bizi affetsin izleyicilerimiz, dilimizde tüy bitene kadar anlatacağız. Ve uyku meselesini çözmek için bize gelen her türlü uyku sorularını, uyku sorusunu, uyku problemini burada, stüdyoda, bu programda gündeme getirmeye inatla devam edeceğiz.
Evet hocam. Peki uyku bağışıklığımızı etkiler mi? Bizim uykusuz kalmamızın bağışıklığımız üzerine etkisi var mıdır?
Çok fazla var. Biraz önce belirttiğim gibi yani 6 saat altındaki bu uyku, hele hele 4 saatin altına inince sadece T hücrelerinde bile maalesef sayısal azalmaya yol açıyor. Sadece T hücrelerinde mi azalmaya yol açıyor uykusuzluk? Hayır. Uykusuzluk aynı zamanda B hücrelerinde, B lenfositlerinin de antikor üretme kabiliyetini azaltıyor. O nedenle Osman Hoca bu stüdyolarda yıllardır aşıya gitmeden önceki gece ve aşıdan sonraki 3-4 geceyi mutlaka güzel uykuyla, düzenli egzersizle geçirin diyoruz. Çünkü bağışıklığı güçlendiren şey sadece yediğiniz kelle paça değil. Bağışıklığı güçlendiren şey sadece zerdeçal veya zencefil değil, magnezyum yutmanız değil. Bağışıklık için bunların hepsinden öte önce egzersize, harekete ve mutlaka kaliteli ve yeterli bir uyku süresine ihtiyacımız var. Bağışıklık gücü zayıfladığı için biraz önceki sorunuzun karşılığına yine geçeyim. Kanser ihtimali uykuyla bağlantılı. Uykusuz insanların hayat süreleri daha kısa. Daha az uyuyan, kronik uykusuzluk çeken insanların ortalama yaşam süreleri bu sürenin uzunluğu oranında kısalıyor. Tahmin edilen o ki her 20 yıl ortalama bir yıl sizin ömrünüzden götürüyor. Yani siz 50 yaşından sonra 20 yıl, 30 yıl uykusuzluk çekiyorsanız sadece bu uykusuzluk probleminden dolayı ortalama yaşam sürenize 2-3 yıllık bir kayıpla maalesef eksi bir noktadan başlamak durumunda kalıyorsunuz.